Bugünlere kolay gelmedim, bu başarıyı ne kolay ne de çabuk elde etmedim. Birçok zorluklardan geçtim, birçok engellerle karşılaştım. Kimsenin bana inanmadığı günleri yaşadım. Kimse bana destek olmadı. Çevremde neredeyse kimse kalmamıştı. Eşim ve ben el ele verdik. Hiç kimse de arkamızda ya da yanımızda yoktu. Çok zorluklar yaşadık. Çok şeyler gördük. Ama pes etmedik, devam ettik. Acımı sahnelere verdim. Yalnızlığımı içime gömdüm. Ama hiçbir zaman inancımı kaybetmedim. Başarıya gitme yolculuğunda elimden gelen her şeyi yaptım. Herkese yardımcı olmaya çalıştım. Birçoğunuzdan daha büyük, daha çok yoksulluk gördüm. Daha çok dert, sıkıntı yaşadım. Geto dediğiniz Münih'in getolarında, geto diye tanımladığımız Münih'in arka mahallelerinde yetiştim. Ama tek amacım birçok insana rehberlik olmaktı. Birçok insana yardımcı olmak için uğraştım ve araştırdım, baktım, çalıştım, uğraştım. İnsanlara nasıl yardımcı olabilirim dedim. Amacım tabii ki de ilk başta insanlara yardımcı olmaktı. İnanın bana birçok kez yani cebimde sigara param olmazdı ama alacaklı olduğum insanlardan üstüne gitmedim. Borç aldım. Karşı taraftan para istemedim. Borcumu ödeyemedim, hakaret yedim ama sizlere yardımcı olmaktan vazgeçmedim. Para istemeden getirdiğim birçok insan oldu. Hiçbir peşinat, hiçbir ön ödeme almadan Almanya'ya getirdim. Ve maalesef birçok kez iftiraya uğradım, zarar gördüm, birçok kötülükler yaşadım. Beni mafyaya şikayet ettiler, örgüte vermek istediler. Niye? Borcunu ödememek için. Bir tek borçlarını ödememeleri için Almanya'ya getirdiğim insanlar bana yapılmayacak, olmayacak hakaretler, iftiralar, kötülükler yaptı. Ama ben gene de insanın içindeki iyiye inandım. İyiye olan inancımı kaybetmedim. İnsanlara gördüğüm zarardan dolayı bir sonrakinden acısını çıkarmadım. Hiçbir zaman demedim hepsi böyle, hepsi kötü. Birçok insan bana zarar etti, bir sonrakinden acısını çıkaracağım demedim. Tam aksine dedim ki bu böyle değildir, bu iyidir, buna da yardımcı olacağım dedim. Bunun da elinden tutacağım dedim. Çünkü ben biliyorum ki imkansızlık çok zor bir şey. Ben kendim yaşadım bunu. Ömrüm geçti imkansızlıklarla. Ben gene biliyorum ki dünyada en pahalı şey fakirliktir. Bir insan sadece fakir olduğu için, imkanı olmadığı için veyahut da farklı bir coğrafyada doğduğu için bazı şeylerden yoksul kalmamalı. Aynı insani haklara sahip olmalı. Bu düşünceye dayanaraktan dedim ki ya ben peşinat almadan getireceğim. Diğer danışmanlar birçokları peşin parayla Almanya'ya getiriyorlar. Kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Ben tam ters bir yolculuk başlattım. Parası olmayanlara gitti. Dedim ki senin paran yok. Senin masrafını ben karşılayacağım. Almanya'ya geldiğinde rahat rahat ödemeni yaparsın dedim. Ama aldatıldım. Bir sonraki bir öncekinden daha çok aldattı. Daha büyük zarar verdi. Daha çok şeyler yaptı. Ama gene de inancımı kaybetmedim. Devam ettim. Örgütle mücadele ettim. Mafyayla mücadele ettim. Ailem tehlike altına girdi. Oysa ki yani sadece Borcunu ödemesi gerekiyordu. Bu bir kişiden bahsetmiyorum. Birçok insandan bahsediyorum. Yani ben bunlara rağmen hepinize yardımcı olmaya çalıştım. Elimden geleni yaptım. Her türlü hala da yapıyorum. Bu imkanı hala da sunuyorum. Taksitli ödeme gibi bir imkanımız var. Benim derdim garibana, fukaraya yardımcı olmak. Cebinde hazır parası olan zaten bir şekilde işini görüyor, yolunu buluyor. Ama durumu olmayana el uzatmak istiyorum. Bunları yardımcı olmak istiyorum. Anadolu'nun ucra köşelerinde, dip mahalle ve köylerinde hiçbir imkanı olmayan insana ulaşmak istiyorum. Bunlarla benim işim olsun istiyorum. Ona bir gelecek vaat edeyim. Memleketi ayaklandıralım, döviz katalım. Benim amacım, derdim bu. Birini getirdim Almanya'ya, başıma bela oldu. Hiç yoktan başıma dert açtım. Sanki derdim yokmuş gibi. Bir çalışanımı işe aldım. Gariban bir aileden geliyordu. Yardımcı olayım dedim. yüz yirmi kişi de beni dolandırdı. yüz yirmi kişiden para toplamış. Benim konuyla hiçbir alakamın olmamasına rağmen hepsini bir bir dinledim. Hepsine bir bir görüştüm. Hepsine çözüm ürettim. Bir şekilde mağduriyetlerini gidermeye çalıştım. Oysa ki konunun benimle hiçbir alakası yok. Ha, bu süreçte güzel insanlar da tanıdım tabii ki. Çok değerli kalender insanlarla tanıştım. Berkan gibi bir dost edindim. Bunun gibi insanlarla çok tanıştım. Bunların sayesinde ben bugünleri gördüm. Hepinizden çok teşekkür etmek istiyorum. Ama maalesef artık e, kötüyü insan, ben de bir insanım. Yani bir yere kadar. Benim de ailem var, benim de çocuğum var. Gecenin üçünde yazılan mesaja cevap vermedim diye yani hakarete uğradım. Vatan haini dediler. Küfür ettiler. Yani Porsche ile alakalı bir espri, mizahi video çektim. Vatan haini ilan edildim. Küfür ettiler. Almanya'da yaşantının zorluğunu anlatan bir röportaj çektim. Bana gene küfür ettiler. Oysa ki ben orada gerçeği söyledim yani. Almanya'da karı koca çalışıp ek işine gitmeden işlem yapılamaz. Böyle bir şey çalışılamaz, yaşanamaz, Almanya'da geçinemez. Ben bunu söyledim. Bu gerçekleri yansıtıyordu. Ama küfür yedim, hakaret yedim. Ondan sonra dedim ya madem böyle mizahi konular, videolar çekelim. Bir Porsche videosu çektim. Küfürü, hakareti işittim. Sonra da anladım ki yani aslında ne dediğinin bir önemi yok. Her zaman bir kitle sana eleştirecek, bir kitle küfür edecek. Ne anlattığının hiçbir önemi yok. Ama bir kitle de sana inanacak, bir kitle de seni görecek. Onun için ben şu kararı verdim. Yani ben artık doğru bildiğimi yapmak istiyorum. Kendi bildiğimi yaparım, insanlara doğruyu yaparım, yardımda bulunurum. Artık mizahi videolar çekmeye karar verdim. Çekmek istediğim videolarda sizlere her bir esprimin, her bir videonun, her bir güldüren sahnenin aslında altında bir gerçek yattığını sizlere bu mesajı vermek istiyorum. Bütün videolarım böyle bir içerik e, üzerinde kurulmuştur. Bundan sonra da devam, sizin güldüğünüz bir sahnede sizi düşündürmek istiyorum. Aslında ters mantıklanmayı karar verdim. Yani Almanya'da hiçbir şey kolay değil. Çok zor bir hayat var. Bunu Sizlere güldürerek ve duygularımı kataraktan sizlere bunu artık yansıtmak istiyorum ve hepinizden çok teşekkür ediyorum. Birlikte bugünlere geldik, birlikte bugünleri gördük. İyi ki varsınız.